Merhaba arkadaşlar, bugün hayatta kalma serimizin ikinci bölümündeyiz. Bugün arkadaşlar ikinci demişim pardon. Bugün kaçıncı seri olduğunu bilmiyorum ama mağara keşfimizin ikinci bölümündeyiz. Mağara keşfimizin yani. Bakın burada demirlerimiz de var pişmiş. Ve arkadaşlar birazcık başarı kazandıktan sonra mağarayı keşfetmeye gideceğiz. Öncelikle bir eşyalarımızı büyüleyelim. büyüleyelim. Hmm, hepsi de bir suya yatkınlık, bir de koruma. Neyse ben koruma yapacağım. Bunu tamamdır. Bunu da atılan cisim koruması, kırılmazlık. Hmm, bu da kırılmazlık. Tamamdır. Ben atılan cisim koruması yapacağım. Sonra belki Nether'e gittiğimizde ihtiyacımız olur. Hmm, bunda da ateş koruması, atılan cisim koruması var. Ben ateş koruması yapacağım. Gasta karşı iyi bir çözüm. Koruma var. Atılan cisim koruması var. Yumuşak düşüş. Acaba hangisini yapsam? Neyse yumuşak düşüş. Hmm, kalkan yapabiliyoruz mu? Ha, hayır yapamıyoruz. Kalkanı. Tamam. Şimdi bu zırhları giyelim. Şimdi kılıçlarımı falan da yapacağım. Kazmamı yapayım. Demir kazmam önce. Başka ne yapsak? Birazcık arkadaşlar çubuk falan yapalım. Bir kazma falan yapacağım ben. Demirlerimiz de pişti. Bir tane kılıç yaptık arkadaşlar. Şimdi bunları da büyüleyeceğiz. Hmm, bunda ha bunda yedinci seviyeye ulaşmamız gerekiyormuş. Ben şu anda beşinci seviyedeyim. Eklem bacaklarının kıyameti var bunda. Neyse bunu aldım. Kalkan yapamıyoruz. Başka neyi deneyelim? Bunu yapalım. Ha, bunda da yok. Güç var bir tane. Hepsi de güçmüş. Bir tane alev olsa iyi olurdu ama neyse. Şimdi son olarak kazmamızı yapalım. Verimlilik alabiliyoruz. Son seviyelerimize tamamdır.
Şurada bir birazcık et pişirelim arkadaşlar. Karnımızı doyuralım. Çalışma masasında da arkadaşlar yapabileceğimiz evet, kazma yaptık. Başka yapabileceğimiz bir şey var mı acaba? Elmastan falan. Hmm, başka yok galiba. Hedef yapabiliyoruz bir tane ama elmastan değil. Hmm, bir bakalım. Hayır, sadece büyü masası. Onu da yapmıştık zaten. Elmastan yapılan tek şey o. Burada da yok. Bu son elması da buraya koyalım. Lacivert taş da buraya koyalım. Hayır, seviyemiz yetmiyormuş. Kılıcı da büyülecektim ama seviyemiz yetmiyormuş. Neyse arkadaşlar. En azından bakın demir setliyiz. Şimdi birazcık köye falan gideceğiz arkadaşlar. Burada tavuk falan bulmaya çalışacağım. Bulursak arkadaşlar pasta yapacağım ben bir dahaki videoda. Yemek için. Burada birazcık yumurta falan varmış. Tohum toplayalım hemen. Arkadaşlar gece oldu birazcık. Şimdi hemen zombi falan gelmeden uyumamız gerekiyor. Tavukları da çekelim yanımıza. Dört tane arkadaşlar tavuk çiftleştirdim. Birazcık daha tohum toplayalım şuradan. Şimdi yanıma gelsinler. Arkadaşlar bu arada bir dahaki bölümde bazı köyler bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Birazcık köy gezeceğiz. Neyse arkadaşlar iyi geceler, uyuyalım birazcık. Günaydın arkadaşlar. Bakın kalktığım gibi zombiler gelmeye, gelmeye çalışıyor yanıma. Öldürmeye çalışıyorlar. Gelin lan, sizden mi korkacağım? Gel sen de, ne bakıyorsun? Neyse şu anda o bana zarar vermediği için vermeyeceğim ben de. Şu tavukları buraya çekeyim de. Bir tane aslında ip bulursam çok iyi olacak. Bu tavukları ahıra koyabilirim. Bir tane ahır, küçücük bir çitten ahır yaparak.
Arkadaşlar burada ip buldum. Güzel, bununla tavukları böyle yuva yapabilirim arkadaşlar. Orada koyabilirim. Tohumla çağırmama gerek yok yanıma. Lamadan düştü galiba. Oh, bu ip. Son kalan tohumla da arkadaşlar bu tavuğu besleyeyim. Tamamdır. Bunu şimdi götürebilirim arkadaşlar. Neden arkadaşlar bu tavukları çiftleştirip diye soracak olursanız arkadaşlar, yumurta vermesi gerekiyor. Pasta yapmak için birazcık havuç yiyelim. Karnımız bayağı acıktı ve dokuz kalbimiz var. Bir boş kalp, bir de yarım kalp. Neyse şimdi arkadaşlar birazcık ağaç kıralım. Çit yapmalıyız. Çitli tavuğun etrafını kapatacağım. Tavuğu bir küçük bir alana koyacağım. Ve sonra tarla da yaparız. Şuradan birazcık ağaç kıralım.
Bu kalan çitlerle de arkadaşlar burasını yapayım. Şuraya kapı yapacağım bir tane. O yüzden burasını boş bırakacağım şimdilik. Aslında burasını kıralım arkadaşlar. Tam ortaya kapı yapacağım ben. Buraya tam ortasını da kıralım. Buraya bir tane bakın böyle çit kapı koyacağım. Burasını da böyle kapatacağım. Biraz kar taş alalım, buraya koyalım. Tamamdır, bu köşeyi de kapattık. Buraya da arkadaşlar. Aa, tavuğum nerede acaba? Aa, ip kopmuş arkadaşlar. İpi envantere koymayacaktım ben. Sandığa koymuşum ipi. Yanlışlıkla. Unutmuşum tavuk taşıdığım. Bağlayalım şunu. Tamamdır. Kendisi bakın arkadaşlar giriyor. Kapıyı da artık kapatabiliriz. Bir tane tavuğumuz var. Koyun sen de girmek istiyor musun içeri? Neyse, yüne ihtiyacım yok. Zaten benim yatağım falan var. Gece de oluyor arkadaşlar. Hemen yatalım. Birazcık bekleyelim geceyi arkadaşlar. Gece oluncaya kadar birazcık bekleyelim. Şu anda yapacak işimiz kalmadı. Yarın yapacağız. Tamamdır arkadaşlar. Gece oldu. İyi geceler.
Hmm. Arkadaşlar yine yepyeni bir gündeyiz. Yine size tekrardan arkadaşlar sizlere günaydın. Hmm. Şimdi arkadaşlar şu ipi koyalım. Arkadaşlar envanterimiz şu anda çok doluymuş. Bir tane arkadaşlar olta yapalım kendimize. Birazcık balık tutalım. Bir tanecik balık tutacağım arkadaşlar, deneyeceğim. Ben sadece olta şu anda çalışıyor. Ama denemeden önce büyü basmalıyım buna. Şans büyüsü falan. Bir bakalım. Ha, seviyemiz yetmiyormuş buna. Neyse ya, böyle değil. Belki farklı bir eşya falan tutabilirdik bununla ama büyü basarsak, ama seviyemiz yetmiyormuş. Bir tane balık tutalım. Şu anda hiç balık falan gelmiyor. Ha, bir tane geliyor bakın arkadaşlar, olta hareket ediyor. Tamamdır, son anda yakaladım. Bir tane balık. Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar orada bir köpek mi var? Var. Hemen arkadaşlar evcilleştireceğim ben bunu. Çok tatlı bir köpekmiş. Ay gel buraya, gel gel. Senin için bir tane küçük bir kulübe de yapacağım ama çok fazla bir şey harcamam gerekiyor. O yüzden tahtayla yapacağım. Gel gel. Durma orada öyle. Tahtam var mı? Yokmuş. İpi bir bağlayalım. Şuradan bir tane çit alalım. Şimdilik böyle çite bağlayalım. Ben evi yapana kadar. Bunu envanterimize koyalım tekrardan. Çiti tekrardan yerine koyalım. Tamamdır. Şimdi bu ipi de bağlayalım. Tamam. Şimdi artık evini yapabiliriz. Küçük bir tane tahta ev yapacağım. Bir sürü tahtamız varmış bizim. Sonra arkadaşlar belki başka bir bölümde ev yaptığımda ona da harika bir ev yaparım artık. Şimdi bir yapabileceğimiz şeyleri de bir göz atalım şuradan. Hmm, bunu yapmak için çiçek filana, çiçek ve kağıda ihtiyacımız var, papatya ve.
Neyse ya, biz hemen yapalım arkadaşlar. Şu şeker kamışlarını da alalım. Şeker yapalım arkadaşlar. Pastaya da ihtiyacımız var biliyorsunuz ki. Birazcık kağıt yaptık bunlarla. Sonra arkadaşlar tekrar şeker kamışı topladığımızda da şeker yaparız. Bunlarla birazcık kağıt yaptık. Hmm, başka başka ne yapabiliriz? Kalkan falan yapabiliyoruz. Hmm, arkadaşlar ben buna isim etiketi yapmam gerekiyor. Ama isim etiketi nasıl yapıldığını bilmiyorum. Şu envanterden baksam da isim etiketi falan çıkmadı. Yapabileceğim güzel bir şeyler de çıkmadı arkadaşlar. Neyse bir tane kazan yapalım bari. Kazağımız mübarek olsun. Şuraya bir kazan koyalım. Envanterimiz bu sayede arkadaşlar birazcık boşalsın. Papatya falan da attık. Bakın arkadaşlar isim etiketinin nasıl yapıldığını göstermiyor. Biraz şunu koyarak envanterimizi de boşaltalım. Kazan birazdan koyacağız. Şimdi demiri alalım. Şuradan otuz dört tane demirimiz var. Şuraya koyalım kazana. Arkadaşlar başka ne yapabiliriz? Hmm, İsim etiketi falan çıkmadı arkadaşlar. Neyse ben sorunu birazdan düzeltip geliyorum arkadaşlar. Birazdan sorunu düzelteceğim. Şurada arkadaşlar birazcık ağaç falan da toplayalım. Ev yapmak için. Bu arada arkadaşlar isim etiketi yapılamıyormuş. Az önce bir şeyden görmüştüm. Şu anda oyun oynarken. Ve sadece olta falan ya da sandıkta çıkıyormuş arkadaşlar. Yani isim etiketi şu anda yapamayız.
O yüzden arkadaşlar şansımıza bir mob spawn çıkmasını beklemeliyiz. Arkadaşlar aslında mob spawn ben bulmuştum ama o biraz uzakta. Videoyu da o yüzden çekiyorum şu anda. Ah. Creeper patladı ya arkadaşlar. Ben hemen burasını düzeltip geliyorum arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Sorunu düzelttim. Ve arkadaşlar köpeğimizi evde yaptım. Artık gidebiliriz arkadaşlar. Şimdi bir tane tekne koyalım arkadaşlar. O mob spawn'ın yanına gideceğim. Tamamdır arkadaşlar, geldik. Şimdi bu tekneyi de kıralım. Kıral, kırılmaz bir şeymiş ya. Kırıldı sonunda. Şimdi arkadaşlar buralarda bir mağara olması lazım. O mağaranın içinde bir mob spawn falan bulmalıyız. Bu tarafta diye hatırlıyorum. Buraya çıkmalıyız. Heh, arkadaşlar mağara burada. Şimdi buradan yerin altına kadar ineceğiz. Biraz çok derinde arkadaşlar. O derine kadar ineceğiz. Şimdi şu taraftan gitmeliyiz diye hatırlıyorum. Tam olarak aklıma kaydettim arkadaşlar. Şuradan birazcık aşağı zıplamalıyız. Ama kalkanım falan da yapalım. Birazcık ekmek yapalım arkadaşlar. Kendimize. Sonra yemek yemek için zor durumda kalmayalım. Karnımızı doyuralım. Evet, ekmeği yaptık. Bu buğdayların hepsini yapmayacağım ama bize yirmi falan tane ekmek yeter. Tamamdır, yirmi bir tane ekmeğimiz oldu şu anda. Yiyelim şimdi, karnımız doysun. dört kalbimiz var. Bu meşaleyi de kırmakla çok büyük bir hata yaptım şu anda. Koyalım. Karanlık oldu etraf. Burada arkadaşlar şimdi böyle gidebiliriz. Buraya birazcık yol yapmıştım. Kafamız yukarı çarptı, artık böyle gitmek zorundayız. Şimdi ben bu tarafta diye hatırlıyorum arkadaşlar. Birazcık ekmek yedik. Bu taraftan gitmeyeceğiz. Diğer taraftan gideceğiz arkadaşlar. Bu su, bu suyun aktığı tarafta hiçbir şey yok. Şimdi arkadaşlar buralarda bir tane delik olması lazım. Neredeydi o delik? Neredeydi acaba? Buralarda bir yerde bir delik olması lazım. Hmm, nerede acaba?
Burada değil. Aa, arkadaşlar ben deliği kapatmıştım. Taşla bakın burası olması lazım. Burası galiba. Şimdi kazmayla arkadaşlar, büyülü kazmayla kıracağım burasını. Aşağı kadar arkadaşlar iniyoruz. Buradan aşağı kadar kazmalıyız şu anda. Redstone falan ve lapis falan da bulmuştum arkadaşlar. Buraya gelince zaten videomuzun başında görmüşsünüzdür arkadaşlar. Büyülü eşyalar yapmıştık. Yani burada bir sürü bir şeyler var. Pusula sayesinde de pusula da yaptık arkadaşlar. Onun sayesinde de artık köyleri gezerken kendi köyümü kaybetmeyeceğim. Yerini bileceğim artık. Ha, arkadaşlar burasıymış. Evet. Doğru yere geldik. Bakın bu toprakları ben koymuştum. Şimdi arkadaşlar o mob spawner yerini arkadaşlar tam olarak bilmiyorum ama onu şu anda arayarak bulabiliriz. Çok da uzakta değildi. Bu mağara büyük ama o kadar da büyük değil. Şöyle şu tarafları araştırırsak bulabiliriz belki. Bu taraftan gidelim arkadaşlar. Bolca meşalemiz de var arkadaşlar. Karanlık yerleri aydınlatabiliriz. Burası döndürüyor. Ha, burası da lavmış. Buraya gidersek ne olur acaba? Burası neresi? Burası büyük mü var arkadaşlar? Burası değildi diye hatırlıyorum ama yine de bir bakalım. Burası çıkmaz. Neyse geri dönelim. Buradan zaten arkadaşlar birazcık elmas bulmuştuk daha önce. Hatırlıyorsanız. Hmm. Buradan arkadaşlar geri dönelim. Galiba yukarıda ya da şu taraftaydı. Şu balçığı öldürelim arkadaşlar. Bize saldırıyor. Gelin gelin, sizden korkmam. Balçıklar. Buradan değildi. Bu tarafta bir şey var mı? Heh arkadaşlar. Tam bu taraftaydı. Çok iyi hatırlıyorum arkadaşlar. Buradan böyle gideceğiz. Şurada bir arkadaşlar tünelin geri kalan yeri karanlık olması lazım. Evet, şuradan bir meşale koyarak gideceğiz arkadaşlar.
Evet, tam burası. Nerede şu mob spawn? Yukarıda galiba arkadaşlar. Şu zombileri öldürelim. Yanlışlıkla yarasaya vurdum. Bakın arkadaşlar. Size görünmüyor, görünmüyor olabilir arkadaşlar ama az önce bana göründü. Şunu da öldürelim. Mob spawn burada. Bakın hem göstereyim. Ha, şurada bir tane iskelet var. Kalkanla korunayım. Gel lan gel, senden mi korkacağım? Şurada arkadaşlar saklanma taktiği yapabilirsiniz. Bakın geldiği zaman böyle vuruyorsunuz. Tamam. Gel lan, kalkansız dövüşeceğim seninle. Gel gel, senden korkmayacağım. Şimdi bu sandıklara da bakabiliriz arkadaşlar. Şunu da bir kıralım. Öncelikle etrafını aydınlatalım. Zombi falan da olmasın. Şimdi de kırabiliriz. Tamamdır. Artık eşyaları alabiliriz. Müzik diskine ihtiyacım var. At zırhına ihtiyacım yok. Bir tanesini alalım mı? Buğday falana da ihtiyacım yok. İpe ihtiyacım var ve baruta da ihtiyacım var arkadaşlar. E şimdi barutları da alalım. Belki T N T falan yapabiliriz arkadaşlar. Barut ve kumu birleştirerek. Şurada koyalım. Şimdi diğer sandıklara bakalım arkadaşlar. Acaba ne çıkacak? Aa, arkadaşlar büyülü kitap bir tane. Büyülü kitap çıktı. Ve birazcık barut çıktı yine. Ve redstone tozu çıktı arkadaşlar. Ve bir tane de isim etiketi çıktı. Ve yumurta da çıktı. Güzel, artık tavuğ, tavuğa da ihtiyacımız kalmadı arkadaşlar. Tavuğun ismini tam söyleyemiyorum da ara sıra. Bu isim etiketiyle arkadaşlar kurdumuza isim verebiliriz. Sizce nasıl bir isim verelim, lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Başka sandık yok değil mi? Evet, yokmuş. Artık bu mağaradan da arkadaşlar çıkabiliriz. Ha, burada bir şey yokmuş. Elmas vardır belki diye sanmıştım. Şuraya bakalım. Hmm, yokmuş. Neyse. Artık gidebiliriz. Burada bir işimiz kalmadı. Buralarda da bir mağara falan yokmuş. Mağaranın sonuna geldik artık. Son olarak arkadaşlar şuraya bakacağım. Burada da bir şey yok. Artık geri dönmeliyiz arkadaşlar. Burada işimiz bitti. Evet, mağaradan çıktık arkadaşlar. Havada şu anda yeni aydınlanıyor. Yani zombi falan şu anda gelemez benim yanıma. Neyse ki etraf karanlık değil mi? Şu anda aydınlanıyor. Zombi falan saldırırsa öldürdüm. Şimdi arkadaşlar tekrar adamıza gidebiliriz. Kendi adamıza. Hemen teknemizi koyalım. Gidelim artık.
Tamamdır arkadaşlar. Adamıza geldik. Arkadaşlar artık bölümümüzün de sonuna gelelim. Lütfen yorumlarda arkadaşlar nasıl bir isim vereyim kurduma yazın ve like atıp abone olmayı arkadaşlar unutmayın. Bir dahaki bölümde söylediğim gibi böyle köyü falan dolaşacağım ve artık arkadaşlar bu videolardan sonra canlı yayın açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Neyse, like atıp arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki bölümde arkadaşlar sizlerleyiz. Neyse, sağlıcakla kalın arkadaşlar.